Tirebolu kırk iki çay. Seçkin marketler ve w w w nokta tireboluçay nokta com'da. Herkese bizden çay.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Gündemimizde Galatasaray var. Galatasaray'ın gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağız. Galatasaray Fenerbahçe'den mesafesini on puan kadar uzaklaştırdı. Tabii ki Fenerbahçe'nin eksik maçları var ama önemli bir karşılaşma Antalyaspor maçını farklı kazandı. Bunun da ötesinde farklı kazanımın yanında çok çok değerli bir takım gelişmeler oldu. Osimhen artık takımın neredeyse aidiyetiyle birlikte çok <coughs> önemli bir ismi olmayı başardı. Daha önce de ciddi manada avantajlar oluşturuyordu ama bu kez şimdi sayacağım nedenlerle çok çok farklı bir intiba oluşturdu Galatasaray camiasında ve taraftarın üzerinde. Evet, dört sıfır bitti. E, hat-trick yaptı ya da üçleme Türkçesiyle üç gol birden attı. Ama onu asıl farklı bir boyuta getiren nokta e, penaltıda, üstelik de gol krallığı yarışına giderken penaltıda götürüp topu Morata'ya teslim etmesiydi. Gerçekten çok çok değerli, çok karakterli bir davranıştı. Bunu bir yere yazalım. Onun dışında e, Yunus'un e, asisti sonrası Yunus'un ayakkabısını yetmiş beş milyon euroluk oyuncu ayakkabısını fırçaladı. Bu yine yazılması gereken bir konu. Ve maç sonunda da Barış Alper'e övgüler dizdi. Bu da işin bir başka noktası. Hadi bir tane daha söyleyelim. Formasını da e, saha kenarına atlayıp gelen o küçük e, çocuğumuza verdi diyelim, öyle söyleyelim. Yani bütün bunlara baktığımızda e, artık e, yani biraz şey olur mu bilmiyorum o cümleyi kullansam. Icardi efektini unutturdu. Öyle söyleyebiliriz Osimhen ve böylece de tabii ki Osimhen'i almak çok kolay değil. Gerçekten çok önemli bir e, oyuncu. E, ama biraz sonra söyleyeceğim. Barcelona'ya gidiyor mu sorusuna da yanıt verdi. Ondan da bahsedeceğiz. Bu arada kariyerinin altıncı üçlemesini ya da hat-trick'ini yaptı. E, bunlardan e, Nijerya ve Napoli'ydi ilk beşi. Bu altıncı üçlemeyi de Antalyaspor'a karşı Galatasaray formasıyla yaptı. Ee, önemli e, bir isim. yetmiş beş milyon euroluk bonservisi var. dört tane on beş milyon euroluk e, maaş, toplamda yüz otuz beş milyon euro. Kolay bir şey değil. Onu özellikle söylememiz lazım. E, ama tabii böyle bir oyuncu, böyle kazandıran bir oyuncu için de söylenecek fazla bir şey yok. Hemen Barcelona ile ilgili e, düşünceleri söyleyelim.
Yine sordular. Avrupa'nın çok önemli kulüpleri talip oyuncuya. Barcelona'nın Barcelona'nın da talip olduğu için gazeteci dostlarımız sordular ve dedi ki sezon sonuna kadar buradayım. Yani bu şu manaya geliyor. Tabii ki Galatasaray taraftarı isteyebilir. İbanlar istiyor Galatasaray taraftarı. Hatta biliyorsunuz adayı satalım, işte Florya'yı satalım diyenler var. Ama şunu söylemek lazım. Osimhen de yani ben e, seneye de Galatasaray'da kalmak istiyorum demiyor. Gele, gelecek duruma bak, göre bakacağız diyor. Hatta söylediği bir cümle var. Dedi ki e, geçen sene Galatasaray'a geleceğimi söylese birisi e, olmaz derdim diyor. Neden? Şunun için, yani daha farklı boyutlarda gezerken bir son dakika fırsatı gibi çıktı ortaya. Onu söyleyebiliriz. E, maçın önemli oyuncularından bir tanesi de Davinson Sanchez. Ben ayrı bir parantez açmak istiyorum Davinson Sanchez'e. Hani geriden oyun kurmasıyla, takımı öne doğru çıkarmasıyla bir avantaj teşkil ediyor. Ama onun ötesinde e, ofansif katkısı da, özellikle duran toplardaki katkısının da çok çok değerli olduğunu söylememiz gerekiyor. Bunu özellikle vurgulayalım. Peki Okan Buruk'a da bir parantez açalım. Guardiola ve Ancelotti'yi solladı. Ee, burada tabii ki ne kadar gerçekçi bir veridir o tartışılır. iki bin yirmi iki yirmi üçten bu yana beş büyük ligde diyoruz. Şimdi biz beş büyük ligden biri değiliz. beş büyük ligde görev yapan hocalar nispeten bizim ligimize göre daha zorlu bir mücadelenin içerisine giriyorlar. Orada kazanma olarak baktığımızda Okan Buruk'un seksen üç, diğer teknik adamların mesela Guardiola'nın yetmiş, Simeone'nin, Simone Inzaghi'nin, Ancelotti'nin galibiyet sayısı yetmişte. En çok galibiyet alan hocanın da Okan Buruk olduğunu söyleyebiliriz. Bu arada Galatasaray gol yemediği maç sayısını dokuza çıkardı. yirmi sekiz maçlık bir seri elde etti. Yenilmezlik serisi yirmi üç galibiyet, beş beraberlik ve e, bu manada baktığımızda e, yirmi dokuzuncu haftaya girerken de, Beşiktaş maçına girerken de bir güzel haberde Günay Güvenç, Ahmet Kutucu cezaları bitti. Cezalı oyuncu olmadı. Nasıl olmadı? Osimhen ve Sallai kart görmeyince e, hatta bir başka şey daha söyleyelim. Jakobs'un bile dönme olasılığının oluştuğunu söyleyelim ve bu da e, Galatasaray adına güzel bir gelişme. Bu arada bir güzel gelişme daha söyleyelim.
Galatasaray e, U E F A'dan on yedi nokta altı milyon euro gelir elde etti. Onu Fenerbahçe takip ediyor. on dört nokta sekiz milyon euroluk e, ücretle. Peki e, şimdi söyleyeceğimiz daha başka şeyler var. E, isterseniz onunla devam edelim. Mesela Okan Buruk'un sözleriyle Galatasaray'ı aşağıya çekmek ve karıştırmak istiyorlar diyor. Yani dikkat çekiyor, dikkat etmeleri gerekiyor herkesin diyor. E, ceza ile ilgili sözlerini yani ben tatmin edici ve e, olması gereken cümleler olarak görmedim, onu söyleyeyim. E, diyor ki işte tahkime gittik, e, işte bir maçlık ceza oldu bitti. E, oradan Anayasa Mahkemesi'ne gidebilirim, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gidebilirim diyor. Bence gerek var mı? Bence bunlara hiç gerek yok. Galatasaray'ın işi önündeki maçlar olmalı. Öyle bakıyorum ben. Bu arada Barış Alper Yılmaz'ı unuttum. E, ligde e, rekor e, kırdı. Galatasaray formasıyla on üç gole katkı yaparak çok büyük bir e, avantaj elde etti. E, Barış Alper de Avrupa piyasasının transfer gündemindeki önemli isimlerden bir tanesi. E, Cuesta ile ilgili konuşalım. Cuesta gitti gidiyor çünkü Antalyaspor maçının kadrosuna da alınmadı sekiz milyon euro. Neden alınmadı diye Okan Buruk'a sorulduğunda kontenjan dışı kaldı diyor. Yani siz sekiz milyon euro verip de bir oyuncuyu kontenjanın dışında tutuyorsanız o zaman o iş e, tamamdır, bitti demektir. Öyle söyleyebiliriz. Yusuf'u tercih ettiğini söyledi. Ve e, yani hakem konusuna geçmeden önce İbrahim Hatipoğlu'nun da e, şampiyonluk mesajını söyleyelim. Meşaleleri yakın ve hazır olun diyor. Onu da özellikle bir yere yazalım. E, gelelim şimdi bunun dışında neler var? E, onlara Erden Timur'a. Erden Timur dönüyor mu diye bir soru değil. Erden Timur'la ilgili şöyle bir gerçek var. Derbide yabancı hakem olmalı diyor. <coughs> Pardon. Evet, böyle bir hapşırıkla devam edelim. Derbide yabancı hakem olmalı diyor. yirmi dokuz Mart'ta Tüpraş Stadı'nda oynanacak olan o karşılaşmada. Peki Hacı Osmanoğlu ne diyor? O da diyor ki evet, e, derbide yabancı hakem olacak diyor. Bakalım, göreceğiz, bekleyeceğiz. E, şimdi bir de birkaç tane de transferle ilgili gelişmeden bahsedelim. Önce isterseniz Sacha Boey'den bahsedelim. E, Artık ayrılık kesinleşti. Bayern Münih ondan yolları ayıracağını, yani oyuncuyla yolları ayıracağını Bild gazetesinden Christian Falk'a da açıkladı. Ama bir gerçek var, kiralık vermiyorlar. Satış listesine koyacaklarını söylediler. Bunu bekleyeceğiz. Galatasaray da satış listesine konulan otuz milyon euroya sattığı bir oyuncuyu galiba biraz zor alır. Onu da söyleyeyim ama kiralık artı satın alma gibi bir değer olabilir. Diğer taraftan e, Derrick Köhn'le ilgili bir haber var. Onu da söyleyelim. Werder Bremen'de biliyorsunuz ve Werder Bremen Sportif Direktörü'nün şöyle bir açıklaması var. Zor koşullar var. Maddi olarak durumumuz zor. Onun için de aslında oyuncunun performansını beğeniyoruz ama transfer gerçekleşmeyebilir cümlesini kullanıyor. Ee, yani satın almayı yapamayabiliriz diyor. beş milyon yüz yirmi beş bin eurodan bahsediyoruz. Son haberimizde kaleci konusunda üç kaleci Muslera'nın arkasından bekliyor. Ee, Steaua Bükreş'ten e, Tarnovanu birinci isim, e, Zolakis e, ikinci isim e, komşudan ve e, Inaki Peña üçüncü isim. Bunlar üzerinde çalışmaların devam ettiğini söyleyelim. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.